Türkiye Libya'daki Türkleri almak için bugün ülkeye dört uçak ve iki gemi gönderiyor. Bu bilgi Tunus'a giderken açıklama yapan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'ndan geldi. Gemiler Yenikapı iskelesinden e, hareket edecek. Sena Kipar ayrıntıları verecek şimdi bize.
Libya'da çalışan evleri ve iş yerleri yağmalanan Türk vatandaşları çatışmaların en yoğun olduğu bölgelerde Bingazi, Derne ve Jalo'da tahliye edilmeyi bekliyor. Türk vatandaşlarının bir kısmı hafta sonu Türk Hava Yolları'na ait uçaklarla İstanbul'a getirilmişti, yurda dönmüştü. Ancak bir kısmı, büyük bir kısmı hala orada. Türkleri tahliye için Bingazi Havalimanı'na inmeye çalışan Türk Hava Yolları'na ait uçakta sivil yetkililer izin vermeyince geri dönmek zorunda kalmıştı. Durum böyle olunca deniz yolu alternatifi gündeme geldi. İstanbul Deniz Otobüslerine ait iki tane hızlı feribot Yenikapı iskelesinden saat ikiye kadar yola çıkacak. bin iki yüzer yolcu kapasitesi var. Gemilerin toplam iki bin dört yüz kişiyi alacak. Ee, oradan yani bu demek oluyor ki iki gemi altı uçak kapasitesi kadar oradan Türk vatandaşını e, buraya yurda getirecek. Gemilerde Kızılay, İl Sağlık Müdürlüğü, Başbakanlık, Deniz Müsteşarlığı yetkilileri de olacak. Gemiler Trablus ve Derne'ye gidecek. E, Trablus'a otuz saat sürüyor yolculuk. Derne'ye ise yirmi iki saat e, boyunca e, yol yapacak gemiler. Gemiler aynı zamanda bir fırkateyn de eşlik edecek. E, şu anda son hazırlıklar yapılıyor. Gemilere çocuk gıdası, tıbbi malzeme, kumanyalar yükleniyor. Aynı zamanda beş buçuk, beş buçuk ton su taşıyacak e, bu gemiler. Eğer gemiler oradaki limanlara yanaşamazsa ufak teknelerle sahilden e, gemilere Türk vatandaşları transfer e, edilecek. Dediğimiz gibi saat ikiye kadar buradaki iki e, geminin yola çıkmasını bekliyoruz. Son hazırlıklar yapılıyor. Gelişmeleri aktarmaya